Sincanlıyım. Yoldan gelirken senin pankartta resmini gördüm. Dedim ki bu oğlanda gurur yok, kibir yok. Bunun yüzünde pozitif enerji, insanlık var.
Allah razı olsun.
Onun için dedim ki oğlum, senin kazandığını duyduğum anda tebriğe geleceğim özel olarak. Ulan sen başardın. Tuttuğunu koparırsın ve bir lokmanı herkese paylaşırsın. Hasetlik etmezsin oğlum. Kimsenin ırzına namusuna gözün olmaz. Hadi be, yolun açık olsun. Seni kutlamaya geleceğim oğlum.
Allah razı olsun. Sağ ol ablam. Allah razı olsun.
Ben CHP'liyim. CHP üyesi bir vatandaşım ama bu sefer sana oy vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah seni başkan yapacağız.
Çok teşekkür ederim.
Madem partiye oy vermeyecekmişiz, madem şahsa oy verecekmişiz, o zaman kimin geçmişi kaliteliyse ya da kim hak ediyorsa ona vereceğiz oyumuzu biz de diye karar verdik.
Aynen öyle. Aynen öyle. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Böyle olacak inşallah.
Partici olarak kanımın ısındı tek insan.
Allah razı olsun.
Doktor Levent Çağlancı, Cumhur İttifakı Polatlı Belediye Başkan Adayı.